Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bundan 15-20 dakika önce bir Minecraft videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. <clears throat> Ceket güncellenmesi geldi. Neyse arkadaşlar, oyuna geçelim. Ben oyunu açayım. Arkadaşlar oyunumuz bu. Arkadaşlar Speed Draw. Arkadaşlar oyuna gireyim ben. Ondan sonra girince de haber ver. Arkadaşlar geldi, ekrana bir şey çıktı. Roblox mu? Team Round 2. Ben giremedim şimdi buna. 2 dakika var. Roblox logosunu mu çizeceğiz? Eski logosunu mu çizeceğiz? Ne yapacağız ama ben burada kaldım. Arkadaşlar ben burada kaldım. Aa. Arkadaşlar ben böyle şans görmedim ya. Neyse. Gelene kadar ben şey yaparım. Hadi. Hadi diyor. Arkadaşlar son 10 saniye. Ben şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar ben şuraya yanlışlıkla atayım. Ve bitti. Bakalım nasıl çizmişler. Hadi bakalım. Ne? Ne ya? Vallahi Roblox çizdiler ama ben buna bir puan verebileceğim. Çünkü burada Roblox yazmıyor. Burada logosunu çizecektiniz. Hadi yine. 3. Hatta 2 2. Çok iyi olmamış. Biraz daha dikey olsaydı daha iyi olur. Yatay pardon la. Anlamadım ben de lamamı. <clears throat> Ha, bu da çok sade. 1 puan vereceğim ben bunu. Hadi 2 puan ama çok sade ya. Böyle bir logo falan. Ben buna şimdi ne vereyim? Bir yıldız verebilirim bak. Özür dilerim ama. <clears throat> Bu ne ya? Vallahi buna da bir yıldız verebilirim. Ama biraz ressam yapın arkadaşlar. Ya bari uğraşın ya. Hadi ya. <clears throat> Sesim gitti ya. <clears throat> Bak güzel yaptığından meyveleri sana 3 puan veriyorum. Ama Roblox logosu yapmadığından bir de meyveleri güzel yapmışsın, ondan 3. Kim kazandı? Abi bu kazanacak. Abi şuna nasıl veriyorsunuz puanı? Ya bu bir şey çizmemiş ki. <clears throat> Ya neyse arkadaşlar hadi ya. Ama bir şey çizmemiş ya bu. Şu da çok sade. Üçüncü olacağı belli. Neyse. Arkadaşlar international. Tamam arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, o gelince şey yaparız. Evet arkadaşlar, giriyor şu an. Noob mu? Aa, noob nasıl oluyordu? Aa, noob nasıl? Bacakları tamamdır. Bacakları mavi, üstü sarı. Kafası da böyle bir şey işte. Bacakları mavi. Noob'un bacakları mavi mi? Ama sallama çay bir şeyler yaparız. Aa, ne oldu? Ya Eraser'da kalmış ya. Ya ben noob nasıl çizeceğim? Şöyle yapsam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sallama bir şey yapıp geliyorum hadi. Hatta videoda mı yapsam? Arkadaşlar ben sallama bir şey yapıp geliyorum. Göstereceğim size. Ay dur. Arkadaşlar elimden bu kadar geldi. Abi ama Noob'un resmini bilmiyorum ki. Hiçbir şekilde internetten de bakmadım Noob'un şekline. Bilmiyorum çünkü ya, unuttum. Sambit sambit. Ben Noob'una keşke karakter ben ya abi ya. Ben nasıl yapayım Noob'u? Nasıl ya? Unuttum ya Noob'un karakterini. Bu ne? Bu 2 yıldız bir üç. 2 yıldız. Sanat duygun güzel ama 2 yıldız aldım. E bunlar 100 çizmiş ya. Hayo kafama ya. Ben niye 100 çizmedim acaba? Acaba ben niye 100 çizmedim? Bak bu çok güzel yapmış. Hatta sana 4 yıldız veriyorum çünkü kare kut. Benim aklıma niye böyle bir şey gelmedi arkadaşlar? Uğraşmış uğraşmış. Ama daha benimkini göreceksiniz ya siz. 2 veriyorum sana. Çok yapay bir şey olmamış çünkü. Nasıl ya, üstü mavi miydi? Ben pantolonu mavi sanıyordum ya. Of. İşte ressam. İşte sanat bu ya. Yani bu sanat benimki yani. <clears throat> Sesim gitti. Su içmem gerekiyor. Oruç yaklaşıyor. Bir daha su içemeyeceğim. Ramazan pardon. Bu ne? 2 yıldız vereyim neyse. <clears throat> Ah ah, keşke benimki birinci olsa. Nerede o bunlar? Ya hep yüz şekli yüz şekli ya. Bu ne ya? Nerede kaçıncı olmuşuz bakalım. Ha, kaçıncı olduk, kaçıncı olduk bakalım bakalım kaçıncı olduk. Sonuncu olmuşum. Nasıl yani? Yedinci olmuşum, sonuncu arkadaşlar. Bunlar seçilene kadar ben videoyu durduruyorum. Ha, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar başladı. Fruits, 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 fruits ne? Fruits, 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 fruits. O ne? O ne oluyor? Aa, fruits ne ya? Hayır. Fruits ne bilmiyorum. Olamaz. Olamaz. Tamam, ben şuradan sallama çayı bir şeyler yapalım. Fruits. Fruits. Meyve miydi ya? Meyve galiba. Muz çizelim. Muz. Muz bir meyve. Sebze mi meyve mi belli değil. Şimdi uçlarını yapayım. Şurada muz yok muydu? Ah, çok fena bir muz oldu bu. Adı Brian muz. Zeki muz. Muz, elma çizeyim. Arkadaşlar inşallah birinci olurum elma. Şöyle bir elma. Bu kiraza benzedi. Haydi bakalım. Evet. Şimdi bir tane ne çizelim biz? Vallahi bulamadım. Bulamadım. Aklıma bir şey gelmiyor. Gelmiyor bir şey. Portakal. Geldi. Portakal. Orange. Hadi bakalım. Ramazan'da yaklaşıyor. Bir daha videolarda su da içemeyeceğim. Orange. Bir de yaprağını yapalım şunun. Orange. Yani fruit meyve demek galiba. Ben onu bilmiyorum. 30 saniye. Başka ne yapabiliriz? Bir şey yapmayalım aman. Ne olacak? Arkadaşlar ben bunların avel demişim, pardon arkadaşlar. Ben bunların yapmasını bekleyeceğim. Videoyu açarım o zaman.
Arkadaşlar hemen de yaptılar ya bunlar. 17 saniye kalmış zaten. Ne? Bu ne ya? Bir puan vereceğim vallahi. Haksızlık olmasın ama. Fruits meyve diye hatırlıyorum ben. Bak karpuz ya. Benim aklıma niye karpuz gelmedi? Tek karpuz yapmışsın ama yine iyi çabalamış. 3 puan vermeliyim. I love you diyem mi? Ha, bir puan vereceğim. Sen Allah yazıyor. Suyumu da içtim. Arkadaşlar o zaman. Bu ne ya? Bu ne ya? Yanlış yapmışsın abi sen ya. Puan vereceğim. Haksızlık olmaz mı? Meyve diyoruz biz burada. İşte resim. İşte ressam ya. Budur resim dediğiniz. Arkadaşlar benim kafam yarılmıştı. Videoda söylemiştim sabahki. Söylemiştim. Bu biraz karışık yapmış ona. Söylemiştim ya, yara bastı kafaya. Beyin bedava ya, böyle kafaya lanet olsun. <clears throat> Güzel. Güzel iki ya. Bu ne, bu biber mi? Şuradaki elma. Şuradaki ay dedi. Evet o ay dedi, evet. Acaba kim kazanacak? Kesin ben kazanacağım. Kesin mi? Nasıl ben değil ya? Nasıl ya? Tabii ben güzel bir resim çizdim. Ben niye nasıl sonuncu oldum? Çok güzel de meyve çizdim. Ah neyse arkadaşlar, bir el daha atalım. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar kolay bir şey gelsin. Happy, happy, happy. Happy neydi? Happy good. Doğum günü müydü happy ne ya? Tamam doğum günü yapayım, parti yapayım. Elimden gelene kadar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi ben bitmesini bekleyeyim. Arkadaşlar tamamdır. Happy mi? Ha, bu ne ya? Çöp adam çizmiş ama güzel çizdiğinden 2 yıldız. Happy. Ama happy doğum günü değil. Happy doğum günüymüş. Happy good day. Happy. Evet evet hadi. Uzatmayın.
Canım öyle bir maması çekti ki var ya.
Ne konuşuyorsun ya?
Ama şu canım öyle bir mama çekti ya.
Niye?
Mama yiyesi var.
Ya bunlar niye yüz çiziyor? Happy. Happy yüz demek mi ya?
Ya ben yanlış anladıysam. Hayır abi ya, yüz çiziyorlar bunlar. Hep yüz değil. Yoksa ben yanlış anladım galiba.
Ya şarjım az.
Happy dediğin bu ya işte.
Gerizekalı ya.
Ne oluyor ne oluyor ya? Arkadaşlar boş verin ya. Güzel güzel. Güzel. Galiba ben yanlış anladım. Yüz demekti happy. Kim kazandı? Evet. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirişini yapalım. Tabi ekran çıkarsa inşallah. Kaçıncı oldum? Aa, beşinci olmuşum. Şu ekran bir gitse inşallah çıkış video bitişini yapacağım. Speed draw. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.